Hanımefendi. Bir sakin olur musunuz?
Murat!
Hanımefendi burası hastane. Hanımefendi. Hanımefendi bir, bir sakin olur musunuz?
Murat! Murat!
Hanımefendi işiniz burada yok diyorum. Neden inanmıyorsunuz bana? Bakın hastaneyi ayağa kaldırdınız.
Gitmez. Beni bırakıp gitmez, bırakmaz beni. Yalan söylüyorsunuz, yapmaz, bırakmaz.
Hanımefendi.
Gitti diyorlar, <laughs> yalan söylüyorlar, kandırıyorlar beni.
Hanımefendi lütfen içeriye girin.
Rahat bırak beni.
Kazanın nasıl olduğunu hanımefendiden öğrenirim dedim ama konuşacak gibi değil. Neyse biraz sakinleşsin de ben öyle konuşurum. Doktora haber vereyim mi?
Yok, ben buradayım, girsen. Kahve alayım mı size?
İstemez.
Bakın eşinizin durumu gerçekten iyiymiş. Belki üstünüze kıyafet falan almaya gitmiştir. Hadi gelin içeri girelim.
Gelecek o buraya, ben onu bekleyeceğim. Gelir zaten birazdan.
Burası çok soğuk, üşümüyor musunuz?
Üşümüyorum.
Ailenize haber vereyim mi?
Hayır, gerek yok. Gelecek dedim, sen içine bak.
Peki.
Koş anam koş. Koş da yetişebilecek misin bakalım. Ee? Zengini dur ki o kısa bakar mı ya? Koş koş kadersiz koş. <laughs>
Yani öyle diyorsun, belki yetişecek.
Yetişse ne olacak? He? De bakayım bana ne olacak? Elin kızı anlar mı? Hı? Seviyorum dese dinler mi ya?
Yok, şimdiki zamandaki aşkların hepsinin son kullanma tarihi geçmiş. O nasıl benzetme be? Mendil.
Niye öyle değilsin ki? He? Uzakta sevme diye bir şey var, o da güzel. Uzaktan uzayla seversin. Hiç haberi bile olmaz. Sen uzakta sevmeye devam edersin. Neydi o? Pa patolonik, patolonik mi? Neydi?
Platonik.
He, platonik işte. Ha bak, salona geldi gördün mü? Bomboş. <laughs>
Hakikaten bomboş. Nereden bildin sen bunu? Doğru söyle, izledin mi sen bu filmi ya önceden?
Yok, izlemedim. Ama işte aşklar hep aynı değil mi? Hüsran, acılı, yaralı, he? Aynı. Aşk acısıdır da.
<laughs> Ay hadi bu yanında kızıl kafa aşk acısı çekiyor sana ne oluyor acaba?
Var mı dedin?
Evet sana dedim.
Bizim de bir yangınımız var herhalde.
Kime?
Gıybeti duydun, nasıl tikildin hemen? Ahu gözlü birini. Vızıldı.
Sineğe mi aşık oldun?
Vızıldı, vızıldı, telefon vızıldı, onu diyorum.
Alo. Ne? Neresi? Tamam, tamam hemen geliyorum ben. Ne oluyor be? Kerem.
Ne olmuş?
Nezarethanedeymiş. Nedenini sormayın, ben de bilmiyorum, gidince öğreneceğim. Dur ben de geliyorum. Bekle.
Siz kız başınıza nereye gidiyorsunuz? Erkek var buraya, erkek.
Bari Kerem'e ulaşabilseydim.
Bana bir şey söyle Hayat. Yalandan da olsa bir şey söyle.
Bari bunu alın üstünüze.
Sus demiştin bana. Yalan söyleme, sus. Ben anlarım demiştin.
Dedim, sus yeter ki yalan söyleme dedim. Ama hata etmişim. Yalvarırım Hayat. Yalan da söylesen razıyım şimdi. Ne yap et, inandır beni.
Susmak kolay mı sanıyorsun? Nasıl bir yük taşıdığımı bilsen kıyamazsın bana.
Kıyamam ki ben sana. Bağırırım, çağırırım ama geçer öfkem. Ne yaparsan yap ben seni bırakamam ki.
Bırakırsan düşerim. Bırakırsan nefes alamam sensiz. Ölürüm.
İzin vermem. İçimde büyüyen şüphenin bizi yok etmesine izin vermem. Seni çok seviyorum. Üstesinden geleceğim.
Ne olur gel beni burada bırakma. Gel Murat.
Ya işte. Gördün değil mi? Bunların da aşk yalan oldu. Araya ayrılık girince tabii.
Ya sen niye şimdi böyle söylüyorsun ki? Yazık değil mi benim İpek böceğime? Hem ayrılık acısı çekmek kolay mı biliyor musun ki sen?
Bilmem mi?
Ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi ben? Kerem dürüst çocuktur, onurlu çocuktur. Asla da yapmaz öyle bir şey, yapmamıştır da. Bir yanlış anlaşılma var, o da çıkacak ortaya, salacaklar birazdan görürsün.
O zor o biraz.
Kuzum, ne oldu? İzin verdiler mi?
İzin verdiler işte, göreceğim birazdan.
Yok.
İyiyim.
Bana bak. Sen o Kerem'i ne yoruyorsun?
Nişanlı. Hayırdır, siz kimsiniz?
Suat ben. Kerem benim paramı çaldı.
Sen Kerem'i tanıyor musun? Tanımıyorsun değil mi? Kerem var ya, hayatta öyle bir şey yapmaz. O paraları kazanmak için gece gündüz nasıl çalışıyor sen biliyor musun?
Kuzum biraz sakin olalım mı? Bak karakoldayız, polisler var. Etrafta bağırmayalım, tamam mı?
Bırakın şimdi laf salatasını da. Sen birazdan nişanlına görüşeceksin değil mi? Ona de ki Suat abin sana son bir şans veriyormuş de. Eğer paraların yerini söylerse şikayetini geri alacakmış de. Anladın mı? Aynen böyle söyle.
Bak hala ne diyor ya?
Sen o sesini çok yükseltme de Suat abi. Sana bir soru soracağım, bana bir cevap ver bakayım. Doğru mu anlamışım? Sen şimdi paranın geri kalanını getirsin, şikayetimden vazgeçeceğim diyorsun değil mi? Doğru mu anlamışım?
Doğru anlamışsın. Aynen öyle.
Evet.
Sen gel benimle. Şikayet dilekçen hazır. Okursun, imzalarsın. Siz de kapıdan çıkın, sağdaki odada nişanlınızla görüşebilirsiniz. Beş dakika.
Bu işte bir iş var. Benim bu adam hiç gözüm tutmadı. Gideyim bir öğreneyim bakayım bunun kayıp parası ne kadarmış. Sen git yanına, ben geleceğim.